Yok abi, koymamış oraya. Da var, koyun işemiş buraya abi. Abi koyun buraya gelmiş.
Merkez kırk sekiz otuz üç, tam Adana, Denizli, Adana yüz yetmiş altı yirmi beş.
Yeter.
Değiştir, değiştir. Yorulduysan değiştir.
Az kaldı, az. Yolu açın, yolu açın, yolu. Yolu aç, yolu aç.
Yere bırakalım, yere bırak. Yere bırak. Yavaş yavaş.
Ya
Gel gel, bir şey yok, gel.
Arkadaşlar açın, açın, açın.
Bak şöyle uzanalım. Sırtı buraya gelecek. Sen hastaneye gideceğiz, hastaneye.
Yok yok, hastahane
gel, bir gel hastaneye gidelim.
Gel, bir şey yok. Gel, gel.
Gel.
Tamam. Tamam gitmeyeceğiz. Tamam.
Gel, gel.
Durun bir saniye.
Panik yaptı. Panik
Açın, bir saniye, Bir dakika.
bir saniye. Baba, baba gel.
Bir şey yok.
Baba gel.
Ya yeter, hastahane
Baba gel.
Gel gel.
Baba lütfen hadi.
Tam burada uzan.
Baba gel.
Tamam.
Baba.
Müsaade.
Baba gel.
İyi değilsin.
Gel gidelim.
Hasta değilim.
Hastane yok, gel.
Bir saniye, bir saniye. Amca, amca. Bak kaç gündür yemek yemedin, gel.
Yavaş yavaş.
Şöyle yat bak, kaç gündür yemek yemedin.
Tut arkadaşlar.
Bir, iki, üç.
Hastahane gitmiyorum.
Sakin ol.
Sakin. Beni dinler misin? Beni dinler. Tamam, beni dinle. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey diyeceğim sana. Bir şey diyeceğim. Tamam, beni dinle. Bak kaç gündür yemek yemedin ya. Şekerin düştü. Onun için bir götürecekler.
Ama ayaklarına bir dikkat edin. Ağzıma vurmaz. Ağzıma vurmaz.
Yok yok.
Ayaklarına tutun, ağzıma vurmaz.
Elinize dikkat edin. Tamam. Tamam, kapıyı kapatalım.
Kapıyı çek, kapat.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat abi.
Gideceğiz. Ben söz seni geri getireceğim buraya. Ne varsa alacağız.